edebiliriz. Evet. Tekrar merhabalar Ülkay Bey.
Tekrar merhaba, merhaba Ünay.
Kusura bakmayın, kesildi, oluyor.
Evet, oluyor arada, evet.
Elimizde imkanlarla bunu yapabiliyoruz. Şöyle soruyorlar. Hemen birazcık da hızlandırmayı. Bu arada arkadan ben sizi göz temasını kaybediyorum.
Tamam.
Çünkü telefonumu takip etmek zorunda kalıyorum. Çok güzel yorumlar geliyor.
Yok, sıkıntı yok, rahat olun.
Sesim gitti mi acaba Barış?
Şimdi.
Şimdi duyuyor musunuz? Süper.
Evet, şimdi duyuyorum.
Tamam. Şöyle diyorlar. Otellerde alınan önlemler yüksek maliyetli. Gerçekten her otel bu önlemleri alabilecek bütçeye, bu güce sahip mi? Yani krediyle kendini çeviren, kirayla kendini çeviren oteller artık zora girdi. Bu süreçte bu maliyetleri, bu zorlukları kaldırabilecek mi sektör diye bir izleyicimiz uzunca bir yorum yazmış.
Öncelikle birinci bilgi şu. Bu sertifikasyon programı en azından şu an şimdilik zorunlu değil. Bu belge, bu sertifikasyon belgesini alan tesis bir adım önde olacak.
Hı.
İşte bu ne gibi? Yeşil yıldız gibi, mavi bayrak gibi, eskiden uygulanan beyaz yıldız gibi.
Hı hı.
Bu belgeler nasıl bir avantaj sağlıyorsa o tesisi, o kuruma, bu sertifikasyon da öyle bir öncelik taşıyacak tesislerin önce açılmasında.
Evet.
Zaten bu yapılan sertifikasyon programı içinde dezenfektanlar, termal kamera, bir de bunların hepsi öneri henüz. Bunların hiçbirisi kanunlaşmış, yapmakla yükümlü olduğumuz konular değil. Bunların hepsi şu an bir tasarı.
Hı.
Bu Ankara tekrar tartışılacak. Ama şu an bu yapılan işin içinde bir kez daha yeniliyorum. Çok büyük yatırımlar yapılması gereken yeni bir şeyler yok. Hani çok büyük işte yapısal değişiklikler yok zaten. Hani belki büfelerde eğer öksürüklüğünüz yoksa bu zaten olmak zorundaydı.
Evet. Evet.
İşte belki termal kamera şart koşulursa termal kamera maliyeti olabilecek.
Evet. Evet.
İşte ateş ölçer şartı gelirse ateş ölçer maliyeti olacak. Çok büyük maliyet değil. Dezenfektan zaten kullanmak zorundayız ki günümüz bu artık evimizde bile kullanıyoruz. Bunlar çok büyük maliyetler değil.
Evet.
O bahsettiğim sertifikasyon içinde yapısal tesisin eskiden beri hastalıklı olan bazı eksik yanları yoksa çok büyük yatırım gerektiren, çok büyük paralar harcanması gereken işler değil bu sertifikasyon programının içeriği sevgili arkadaşlar.
Evet. Çok güzel konulara değiniyoruz. Son bir soru daha soruyorum.
Konuşabilir miyim? Sesimi duyuyorsunuz değil mi?
Sorunu şimdi duyuyorum, soruyu alamadım. Soruyu duymadım ama Ünay.
Tamam. Hemen son soruyu da soracağım. Sonra bu güzel bahar akşamında Antalya'da sizi orada yalnız bırakacağım.
Tamam.
Ben de Afrika'da henüz de burada saat 8, birazcık daha belki çalışıp sonra yeni günlere başlayacağız. Özellikle şehir otelcileri bilhassa resepsiyon, garson olarak çalışan sektör emekçileri bu sene sezonluk bölgelerde iş bulamayacak olmaları düşüncesiyle şehir otellerine geleceği...
Hadi inşallah.
Şöyle demek istemişler. Sahil otellerinde çalışan insanlar şehir otellerinde çalışmaya meyil edecekler. Çünkü şehir otellerinde daha fazla iş potansiyeli olduğunu düşünecekler. Dolayısıyla orada da bir rekabet kızışacak ve aslında onu sormaya çalışıyorlar ama arkasından anlıyorsunuz. Yani belki de iyinin kalıp kötünün eleneceği bir sene de olacak çalışanlar için.
Kimse elenmesin çünkü bu sektörün bütün bu emeklilere çok ihtiyacı var. Şu önümüzdeki birkaç ayı kazası belası atlatırsak ben inanıyorum ki önce Antalya sonra Türkiye eskiden olduğu gibi işte geçen yıl olduğu gibi 16 milyonları, 18 milyonları, 52-58 milyonları ağırlık yeteneğine sahip bir ülke, sahip bir sektör.
Kesinlikle.
Bir tek ricam var herkesten. Lütfen pozitif düşünün, pozitif olmaya çalışın. Her şey dahili kaldırarak, büfeleri yok ederek, iş bulamayarak mutlu olamayız. Pozitif düşüneceğiz. Evrene pozitif enerji vereceğiz.
Evet.
Evet zor bir süreçten geçiyoruz. Zor bir dönemden geçiyoruz. Zor bir dünyanın ilk defa yaşadığı bir garip bir süreç yaşıyoruz.
Evet.
2 ay önce ben en son poyd yemeğini yaptığımda Tahtalı'da 2365 metre rekorlar kırıldı, bas bas bağırıyordum.
Evet.
Aşağı indiğimde dibe vurmuş bir sektörle karşı karşıyayım. Dolayısıyla sevgili dostlar, bu ülkenin, bu şehrin probleminden bahsediyoruz. Bir dünya probleminden bahsediyoruz. Az önce söyledim, bir kez daha söylüyorum. Hepimizin fedakarlık etmesi gereken, hepimizin değil elini, kellesini götünün altına koyması gereken bir süreçten bahsediyoruz. Şehir otelinde çalışacak adama da ihtiyacımız var.
Doğru.
Resortta çalışacak arkadaşa da ihtiyacımız var. Yazın çalışacak arkadaşa da ihtiyacımız var. Kışın çalışacak arkadaşa da ihtiyacımız var. O
Doğru. Sesiniz gelmiyor Ülkay Bey. Ses gelmiyor. Galiba seste bir problem oldu.
Ses gelmiyor. Bir kapatıp tekrardan açarsanız evet. Şimdi artık yayınımızı sonlandıralım ve Ülkay Bey tekrardan katılıyor ve ben birazcık internetle ilgili problemden ötürü kendisinden tekrardan bize konuk olma sözünü alarak yayını sonlandıracağım. Tekrardan hoş geldiniz.
Tekrar merhaba. Hızlıca söyleyeyim sonra kapatıyoruz Ünay.
Evet.
Hepimizin el ele verip aşması gereken çok ilginç, enteresan, bir daha yaşanması dilemediğimiz bir süreçten geçiyoruz. Biz İspanya'nın kötüsüyle, İtalya'nın kötüsüyle değil, kendi iyiliklerimizle bir yere gelmek istiyoruz. Doğru işler yaptık, doğru işler yapmaya devam edeceğiz. Lütfen olumlu düşünün, pozitif düşünün, güzel şeyler hayal edin, güzel hayaller kurun. Biz resorttaki adama da ihtiyacımız var, şehir otelindeki arkadaşımıza da ihtiyacımız var, kışın çalışan arkadaşımıza da ihtiyacımız var, yazın çalışacak arkadaşa da ihtiyacımız var.
Çok doğru. Evet.
Bu 54 tane farklı sektörün içinde barındıran, yüz binlerce, milyonlarca aileye ekmek kazandıran bir sektör. Ama dediğim gibi bu şu an dünyada turizm durmuş vaziyette, dünyada üretim durmuş vaziyette. Biz el ele verip şu birkaç ayı çok büyük zararlar görmeden, çok büyük yaralar almadan atlatıp önümüze bakacağız. O yüzden lütfen hani şehir oteli o gelir, orada eleme olur, buradan olmasın, kimse elemesin, kimse işini kaybetmesin, kimse işletmesini kaybetmesin, kimse iş yerini kaybetmesin.
Evet. Evet. Tabii.
İnşallah şu birkaç aydır geçirdiğimiz, çektiğimiz eziyet, çekmeye devam edeceğimiz zulüm, bu korona denen illetten kurtulduğumuz andan itibaren pozitif düşüneceğiz, pozitif yaşayacağız. Çünkü şuna inanıyorum. Bu dert bittiğinde en hızlı hareket edecek, en hızlı hareket edecek, en hızlı iyileşme sağlayacak ana sektör turizm. Çünkü dünyada şu an 20 bin tane uçak yatıyor arkadaşlar.
Turizm sektörüdür.
Antalya'da 650 tane otelin tamamı kapalı.
Evet.
O yüzden lütfen pozitif düşünün.
Evet.
Dua, gerekirse dua edelim. Ramazan ayındayız. Bugün Hıdrellez. Herkese hayırlı baharlar diliyorum. Biz pozitif düşüneceğiz. Sabırla bekleyeceğiz. Bugüne kadar sabrettik. Evden çıkmamaya özen göstereceğiz. Önce kendi sağlığımıza, sonra ailemizin sağlığına dikkat edeceğiz.
Evet.
Ve biz bu dert bittiğinde yine turizm emekçi olarak el ele, yürek yüreğe bu ülkeye gelen, çoluğumuza çocuğumuza ekmek parasını götürdüğümüz, çocuklarımızı üniversitelerde okuttuğumuz, evlerimize aldığımız, kredilerini ödediğimiz, arabalarımızı aldığımız turistlerin gelmesi için biz çalışmaya devam edeceğiz. O yüzden lütfen biraz daha sabır, biraz daha özveri. Ne olur kendinize iyi bakın. Ne olur.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Yine güzel şeylerden bahsettiniz. Arkada Bambaşka sorular da geliyor aslında diğer platformdan ama ben sizi de çok yormak istemiyorum. Ve bir daha bu bize konuk olmayı isterseniz tekrardan sizinle bir sohbet daha gerçekleştiririz önümüzdeki haftalar içerisinde.
Günay, sana ve bütün ekip arkadaşlara çok teşekkür ederim beni buraya davet ettiğin için. Seninle gurur duyuyorum.
Rica ederim.
Hep haberleştik, hep iletişim halindeydik.
Sağ olun.
Daha önce birlikte çalıştığım, birimizin ön büro müdürü, birimizin genel müdürü bir yerden kalkıp bugünleri görmek benim için onur verici.
Evet, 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 evet. Çok çok gururluyum şu an.
Seni böyle sağlıklı ve iyi bir yerde görmek beni çok mutlu etti. Kendi adıma çok fazla emeğim olmasa da kendi adıma çok mutlu oldum.
Sağ olun. Biz bir seneyi aşkın çalıştık.
Çok teşekkür ederim sana.
Sağ olun. <laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar Ülkay Bey.
Herkese iyi akşamlar, sevgiler, saygılar, sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun efendim. İyi akşamlar.